Bugün sizinle zorbalık ve sanal zorbalık hakkında konuşacağız. Zorbalık en genel anlamı ile bir öğrencinin ya da bir öğrenci grubunun kendisinden güçsüz bir öğrenci ya da öğrenci grubunu sistematik, tekrarlı ve ilerleyen zamanlar boyunca olumsuz eylemler ve davranışlar göstermesi olarak tanımlayabiliriz. Elbette cep telefonu ve internetin keşfinden önce zorbalık vardı ama internet ve bilgisayar teknolojisinin hayatımıza bu denli yoğun girişinden sonra zorbalığın da biçiminin değiştiğinden söz edebiliriz. Çünkü teknolojik araçlar, gereçler hem zorbaların zorbalık yapmasını kolaylaştırdı hem de kurbanların zorbalığa maruz kalmalarının da önünü açtı. Sanal zorbalığın bir tanımı yapılacak olursa bunun klasik zorbalık tanımlarından çok da farklı olmayacağını söylemek yanlış olmaz. Aradaki tek fark birinin yüz yüze, diğerinin ise daha çok sanal ortamda gerçekleşmesi. Bu nedenle düşmanlık içeren herhangi bir zorbalık eyleminin internet ya da cep telefonu ile gerçekleştirilmesi sanal zorbalık olarak tanımlanabilir. Sanal zorbalık e-postalarda, Facebook ve Instagram gibi sosyal ağ sitelerinde, diğer web siteleri ya da blog paylaşımlarında ve YouTube'a yüklenen videolarda gözlemlenebilir. Ancak günümüzde oldukça yaygın hale gelen cep telefonu kullanımı ile de zorbalar kurbanlarına taciz mesajlarını kolayca gönderebilmektedir. Zorbalar çeşitli taktikler kullanırlar. Bu taktikler arasında rahatsız edici ya da tehditkar mesajlar göndermek, sanal ortamda kurban hakkında alaycı, utanç verici paylaşımlar yaparak onunla eğlenmek, kurbanı aşağılamak ve böylece kişinin itibarını zedelemek. Özellikle itibar zedeleme konusunda kimi zaman zorba ya da zorbalar kurban seçtikleri kişi hakkında sosyal medya hesaplarında onu utandıracak resimler ve videolar paylaşabiliyorlar. Kimi zaman kendisiyle alay edebiliyorlar. Kimi zaman ise kurban hakkında dedikodu çıkartıp bunu yayabiliyorlar. Ama bu sayılanlar sanal zorbalıkta gerçekleştirilen davranışların çok az bir kısmını kapsamaktadır diyebiliriz. Kışkırtma, taciz, karalama, taklit etme, etrafa yayma, dışlama, sanal tacizler, sanal tehditler, fake hesaplarla mağdur ile ilişki kurarak mağduru kandırmak, mağdurun haber ya da bilgisi olmadan elindeki elektronik cihaza giriş yapılması, virüs bulaştırılması ya da kişisel hesabına erişilmesi, dedikodu yayma, onu görmezden gelme, arkadaşlık listesini silme ya da kişi hakkında tehdit içerikli paylaşımlar yapma gibi ilişkisel saldırganlık davranışları, cinsel içerikli mesajlar yollama ya da bu tür medya içeriklerini paylaşmayı içeren cinsel içerikli paylaşım ya da mesajlaşma davranışı göstermek sanal zorbalık içine girebilmekte. Peki çocuğunuzun sanal zorba olmasını önlemek için neler yapabilirsiniz? Çocuğunuza sanal alemde olan biten olayların önemsiz, değersiz ya da çok gerekli şeyler olmadığından söz etmemelisiniz. Çünkü günümüzde sanal dünya çocukların hayatında önemli bir yer tutmakta. Sanal dünya çocuklar için önemli bir sosyalleşme ortamı. Bir an kendi ergenliğinizi, çocukluğunuzu düşünün mesela. Anne babanızın arkadaşlarınızla cep telefonunu ya da ev telefonunu kullanmadan görüşme yapmanızı yasakladığını düşünün. O zaman annenize, babanıza nefretle bakacağınızı söyleyebiliriz. İkinci adımlardan bir tanesi sosyal ağ siteleri hakkında çocuğunuz ile konuşmanız. Facebook ve Instagram gibi sosyal ağ siteleri bugün en fazla sanal zorbalığın meydana geldiği ortamlardır diyebiliriz. Eğer çocuğunuzun bu tür sosyal sitelerden herhangi bir hesabı varsa bu tür sitelerin eğlenceli olduğunu ancak bazı durumlarda mutlaka dikkate alması gereken önlemlerin olduğunu da bilmesinde fayda vardır. Şu öneriler çocuğunuza iletmeniz açısından önemli olabilir. Herhangi bir sosyal ağ sitesindeki profil hiçbir zaman gerçek anlamda gizli değildir. Aslında çok kolay bir biçimde birçok kimse tarafından kişinin profiline ulaşılabilir ve bu hesaplar kopyalanabilir. Bu nedenle çocuğunuzun profiline erişme izni verilen kişilerin sayısının sınırlı tutulması gerektiğini bilmesinde fayda var. Çevrim içi ortamlarda yaşlar, fotoğraflar, yorumlar, hatta duygular bile sahte olabilir. O nedenle de son zamanlarda çocuk ya da ergenlerin sanal ortamda bulunan seks avcıları tarafından tuzağa düşürülerek istismara maruz kaldıklarına da şahit olmaktayız aslında. Bu nedenle de çocuğunuza sosyal ağlarda kendisine gelen mesajları okuduğu zaman hissettiği duyguların doğru olduğunu ama yazan kişinin gerçekten hissedilen duygularla bu mesajı yazmayabileceğini aslında ona söyleyin. Örneğin şöyle bir örnek verebilirsiniz. Sosyal ağ sitelerinin birinde Sen çevrim içi durumdayken gelen ani bir mesajda en yakın arkadaşının senden nefret ettiğini ve aslında seni bugüne dek hiç sevmediğini söylüyorsa, böyle bir mesaj almışsa büyük olasılıkla en yakın arkadaşının hesabı birileri tarafından ele geçirilmiş anlamına gelebiliyordur diyebilirsiniz. Peki çocuğunuz sanal zorbalığa maruz kalmışsa siz nasıl tepkiler verebilirsiniz? Biraz da bunun üzerinde konuşalım. Çocuğunuz zorbalığa maruz kalmışsa ilk iş olarak kendisiyle paylaşımının yapıldığı web sayfasının güvenlik ve gizlilik politikalarını incelemeniz gerekli adımlardan en önemlisidir. Ardından bu paylaşım ya da içeriğin web sayfasından kaldırılmasını istemeniz önemli. Bazı web sayfalarında istismar bildirin ya da şikayet et butonu vardır. Bu butonlara basmanızı öneriyorum. Sizler bunlardan yararlanabilirsiniz. Online yani çevrim içi ortamda böyle bir durum meydana gelmişse bunun okula taşınması için hemen çocuğunuzun okulunu bilgilendirin. Elinizdeki kanıtları mutlaka saklayın. Böylesi bir olay bir kez gerçekleşmiş olsa bile bu diğer olayların başlayacağının bir işareti de olabilir. Çocuğunuzu sosyal ağlarda yer alan engelleme hakkında bilgilendirin. Bu özellik sayesinde kişiler istemedikleri birinin ya da uygunsuz içeriklerin yer aldığı kişi sayfaları veya kişileri de bu şekilde engelleyebilmektedirler. Çocuğunuzla kendisinin ya da bir arkadaşına cep telefonu gibi özel bilgilerini sosyal ağlarda veya çevrim içi ortamlarda paylaşmaması gerektiğini belirtin. Çocuğunuzla bunu konuşun. Aksi durumda sanal ortamlardaki yabancı tehlikesinin ortaya çıkabileceğini de söyleyin. Facebook gibi arkadaşlık sitelerinde bazı arkadaş gruplarına grup yöneticisinin izni olmadan da katılabilmek mümkündür. Eğer çocuğunuz böylesi bir grubun üyesi ya da yöneticisi ise grubun herkes açık olup olmadığını bilmenizde fayda vardır. Çocuğunuza istismar ya da taciz içeren mesajları asla cevap vermemesi gerektiğini söyleyin. Ancak bu durum çocuklar için kolay gibi görünse de aslında çok da kolay değildir ama önemlidir. Çocuğunuz bu tür mesajlara hızlıca cevap vererek bu istismar eden kişiden kaçınmaya çalışabilir. Aslında oldukça tehlikeli bir durumdur. Yani çocuğunuzun cevap verme davranışı ateşi körükleyen bir nitelikte taşıyabilir. Yani tacizci ile çocuk arasında da bir iletişimin başlamasına da yol açabilir. O zaman yapılması gereken en önemli şey bu sıraladığımız konular hakkında çocuklarınızla, çocuğunuzla konuşabilmenizdir. Çocuğunuzla konuşabilmek ona çok yardımcı olacaktır.
Sevgili anne babalar, sanal zorbalık hakkındaki bu açıklamalar konunun önemine dair aslında ipuçları sunmakta. Çocuğunuzu bu konularda yine gözlemleyebilmek, çocuğunuzla iletişim kurabilmek, çocuğunuzla etkili zaman geçirebilmek, sanal zorbalığa maruz kalıp kalmaması konusunda da önemli ipuçlarını toplamanız açısından önemlidir diyebiliriz. Sizler dijital ebeveyn olarak bir takım sorumlu davranışa sahip olmalısınız. Çocuğunuzun dijital dünyada yaşadığı deneyimleri, yaşadığı problemleri size anlatması konusunda çocuğunuzu cesaretlendirmelisiniz. Dijital dünyadaki her oyunu veya her içeriği engellemek yerine uygun içeriği olan web sitelerine ve oyunlara erişmesini sağlayabilmelisiniz. Çocuğunuzu teknoloji araçlarını eğitim, öğrenme ve gelişim için kullanmasına teşvik etmelisiniz. Araştırma amaçlı kullanmasına teşvik etmelisiniz. Çocuğunuzun internette kimlerle ne yaptığından da haberdar olmalısınız. Sizler gerçek yaşamdaki etkinliklerden, güzelliklerden sürekli söz ederseniz, gerçek yaşamdaki etkinliklere çocuğunuzu da özendirmiş olursunuz. Böylece internet bağımlılığından ve sanal zorbalıktan da çocuğunuzu en iyi şekilde korumuş olursunuz. Ve en önemlisi çocuğunuzu ilgi ve sevgiyle büyüterek, onu ihmal etmeden hayattan doyum almasını sağlayabilirseniz mutlu çocuk yetiştirmiş olursunuz. Sizlerin hep sevgiyle kalması dileğiyle iyi günler diliyorum.